Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Yunus Emre KOCACIK, diş hekimi. Adana'dan geliyorum. İstanbul mezunuyum.
Peki hocam, kampımız nasıl gidiyor? Değerlendirecek olursak neler söylemek istersiniz?
Benim için çok verimli geçiyor gerçekten. Ben çünkü buraya gelmeden önce yaklaşık bir 3 hafta falan sayfa açmaya başlamıştım. Bayağı moralim bozulmuştu. Kazanamayacağımı düşünmeye başlamıştım. İnşallah bu videoyu izledikten sonraki zamanlarda bak ne güzel böyle düşünüyormuşum, şimdi kazandım diyeceğim. Çünkü modumu çok değiştirdi gerçekten. İnancım arttı, isteğim arttı ve iyi ki de gelmişim diyorum. Kendi başıma bu kadar verimli çalışamazdım.
Peki hocam, eğitmenlerimiz ve ders notlarımız hakkında neler düşünüyorsunuz?
Kamp notunu incelemedim. Normal kitaptan takip ediyorum ben. Ama hocalar gerçekten çok iyi. Benim Adana'dayken girmediğim dersler vardı. O hocaları hiç görmemiştim. Burada ilk defa gördüğüm hocalar oldu ve çok faydalandım gerçekten. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Tavsiye eder misiniz?
Tavsiye ederim. Aynen.
Başarılar dileriz. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.